Biraz geç kalmış olsak da Witcher 4 konuşma zamanımız bir kere daha geldi. Geçtiğimiz aylarda bir tane video yapmıştım. Witcher 4'ten ne bekliyorum, beklentilerim ne diye. Şimdi gene geçtiğimiz aylarda yayınlanan teknoloji demosu, burası önemli. Teknoloji demosunun ardından ben video çekmemiştim. Biraz böyle haber biriksin istedim açıkçası. Çok birikti geçti. Zaten gündem çok hızlı değişiyor. Üzerine bir de GTA 6 da aynı zamanlarda trailer yayınlayınca Witcher 4 biraz böyle hani konuşuldu ama sonuçta herkesin hype'ı GTA 6'ya ne kadar ben Witcher 4'ü çok daha fazla beklesem de GTA 6'yı zaten çok da beklemiyorum. Yani çıktığı zaman tabii ki oynarım ama öyle çıksın diye elim ayağım titremiyor. Açıkçası Witcher 4'ün çıkmasına daha çok elim ayağım titrer. Tarihi belli olsaydı. Şimdi gelelim aslında başlamamız gereken nokta ilk trailer ve ilk trailer'a tepkiler. İlk trailer sinematik bir trailer'dı hepinizin bildiği gibi ve en çok takılınan nokta Ciri'nin Witcher olmasından ziyade Ciri'nin görünüşüydü. Yani buna niye insanlar bu kadar takıldı anlamadım. Yani bu bir sinematik trailer. Geralt her sinematikte farklı gözüküyordu mesela. Bunu ben hep söyledim. Ama insanlar galiba Witcher 3 trailerlarını izlememişler. Ciri öyle görünce bu ne falan dediler. Teknoloji demosunda Ciri'yi gösterdiler. Gayet bildiğimiz Ciri. Hafif tabii ki olgunlaşmış, yaşlanmış. Yani çok da yaşlanmamış gerçi de. Ciri ama baktığınız zaman Ciri'yi görüyorsun. Aa, Ciri diyorsunuz yani. Sinematiktekine de hiç benzemiyor bu arada. Teknoloji demosu. Ben demoyu görür görmez direkt dedim ki tamam biz bunu seneye oynarız. Çünkü hazır. Yaklaşık kaç dakika? 20 dakika yakın bir. Ne de öyle bir şey. Uzun. 10 dakikadan uzun bir videoydu ve yani karakter animasyonları oturmuş. Çevre detayları oturmuş. Asetler belli ki hazır. İşte bazı fizik olaylarını gösterdiler. Ya videonun geneline baktığınız zaman oturmuş. Yalnız bir soru işareti vardı kafamda. PlayStation 5 Pro'dan direkt 5 miydi Pro muydu fark etmez. PlayStation'dan alındığı söyleniyordu bu görüntülerin. Bunu duyunca hop dedim. Ne yapıyorsunuz abi? Yani CD Projekt Red neyi göstermeye çalışıyor bize? Öncelikle şunu söyleyeyim. CD Projekt Red bildiğiniz gibi Red Engine isimli kendi motorlarından yıllardır oyun yaptıkları, Witcher'ı geliştirdikleri kendi motorlarından vazgeçtiler. Bunun sebebi de Cyberpunk'ın çıkışıyla alakalı aslında. Daha doğrusu CD Projekt Red'in kafasındakileri artık o motorla yapamadığının, motorun limitlerine ulaştıklarını ve muhtemelen de biz bu motoru upgrade edeceğimize, upgrade'e harcayacağımız kaynağa, paraya gideriz Unreal Engine 5'e geçeriz. Hatta 5.5 falan olacak galiba, bilmiyorum tam olarak da Unreal Engine yeni sürümleri devamlı çıkıyor, devamlı yenileniyor.
Bir de Unreal Engine çok geniş kitlelere hitap ettiği için Unreal Engine'de büyük küçük oyun geliştiren herkes gördüğü şeyleri de direkt rapor edip motorun gelişmesine katkı sağladığı için Unreal Engine çok hızlı gelişen bir motor. Ben gerçekten çok memnunum Unreal Engine 5'ten. Çok oyun oynadık Unreal Engine 5'te. Ben düşük bir sistemde yayın yapıyorum ve bütün Unreal Engine 5'e çıkmış oyunların yayınını yaptım. Unreal Engine 5 kadar övülen ki sevmeyenler de var biliyorum. Yani işin teknik tarafını daha iyi bilenler Unreal Engine 5'ten çok hoşlanmıyorlar. Ama abi çalışıyor ya. Yani ben oyuncu olarak oynadığım ve gördüğüm kadarıyla yayınları baz alarak söylüyorum bunu. Çalışıyor abi motor. Yani bir sıkıntısını görmedim. Hangi oyun çıktıysa hepsinin serisini kanalda yapmayı başardım. Düşük sistemim de olsa bana bunu yaptırdı. 2K'da bir de bu arada 1080p 2K 60 FPS'i her oyunda alabildim. Öbür taraftan RE Engine. Bu da Capcom'un meşhur motoru. Resident Evil'ları yaptığı motor. Resident Evil 2 mükemmel görünüyor. Şu an açsanız oynasanız hala mükemmel görünür. Resident Evil 3 yine mükemmel gözüküyor. 4 en sevdiğim Resident Evil 4 zaten. En sevdiğim Resident Evil. 6, 7 çok iyi gözüküyorlar. Bu yeni oyunlardan bahsediyorum. Pardon, 7-8 olacak o. 7-8 zaten çok iyi gözüküyorlar. Ama Dragon's Dogma 2 ve Monster Hunter Wilds'ta inanılmaz patladı motor. Açık dünya yapamıyor abi o motor. Belli oldu. Monster Hunter Wilds'ın şu anda Steam incelemeleri son derece olumsuza kadar geriledi. Çünkü 4070'iniz falan olması lazım abi. 2K'da falan oynayacaksanız yani iyice oynamak istiyorsanız. Grafikler çok kötü bu arada oyunun. Monster Hunter World'un grafikleri falan daha iyi olabilir bu arada. İkisini de oynadığım için söylüyorum. Görüntü de çok kötü. Yani abi böyle bir grafik varken optimizasyon nerede? Yani neyin grafiği lan bu falan diyorsunuz. Yani birazcık böyle şey duruyor. Yani garip duruyor. Her neyse ya, Monster Hunter Wilds konuşmuyoruz da buradan hani motorlara bağlamak istedim aslında. Unreal Engine 5'i övdüm, övmeye çalıştım kendimce aklım sıra. Neyse, o motora geçtiklerini teknoloji demosuyla duyurdular ama herkes benim gibi bunu gerçek bir gameplay sandı. Gerçek oyun içi görüntüler sandı. Açıklama yaptılar ve tam olarak açıklamadılar ama söylentiler oyun. Ya oyun tam böyle görünmeyecek ha, haberiniz olsun falan. Abi downgrade derse bak o ki o görüntülerdeki gibi çıkmazsa ağzına sıçarlar CD Projekt Red'in. Bak bunu ikinci kez yapıyorlar. Abi yapmayın ya. Unreal Engine demosuna ihtiyacımız yok bizim. Yapmayın. Gidin bir trailer daha hazırlayın. Konsept çalışmalarını gösterin. Ya yapabileceğiniz çok şey var. Bunu yapmayın abi. Yani bakın Cyberpunk 2077 çıkmadan önce oyunun sinematiklerde dahil third person olacağını, Çok daha geniş bir arka plan hikayemiz olacağını. Bunları kendileri söylediler bu arada. Hatta videoyla gösterdiler. Onları bulursam koyarım buraya. Birinin apartmanda takıldığı, eve birileriyle girdiği çıktığı, third person olarak gördüğümüz görüntüler var. Ama işte yapamadınız. Niye? Motorunuz yetmedi. Şimdi Unreal Engine 5 ile bunu açacağınızı düşünüyorsunuz. Yine gittiniz bir tane teknoloji demosu üstüne basa basa söylediniz ki PlayStation'da alındığını söylüyorlar o görüntülerin. Biri aktif oynuyor bu arada yani. O da çok ilginç. Yani gerçekten oynanabilir. Siz ne yaptınız abi? Bugüne kadar bütün bir emeği buna mı harcadınız acaba ya? Ne, yani Unreal Engine'e mi yaranmaya çalışıyorlar? Ne yapıyorlar anlamıyorum yani. Bu kendi fikrim, kendi düşüncelerim bu arada. Zaten videonun konsepti tamamen kendi düşüncelerim. Siz de tabii ki yorumlarda bana katılıp katılmayabilir veya yorumlarınızı belirtebilirsiniz her zaman ki beğenmeyi de unutmayın. Ha. Bak, video konseptini seviyorsanız beğenin. Benden de video isteyin. Nasıl videolar çekeyim söyleyin. Oyun üzerine konuşalım, tartışalım. Yani bence o videoya hiç gerek yoktu. Ya trailer'dan tepki de almadılar aslında. Yani sonuçta videoda bir şey açıklamıyor. Sadece detay ve çevre üzerine yapılmış bir video. Videonun da açıkladığı çok bir şey yok. Yani niye insanların kafasını bulandırıyorlar anlamıyorum. CD Projekt Red aynı şekilde devam ediyor. Ya kesinlikle downgrade yiyecek bu arada. Oyun öyle çıkmayacak. Eğer oyunun o bölümü konulursa, eğer o oyun, o gösterilen 20 dakikalık mı kaç dakikalıksa işte o. Oradaki bölüm zaten koyulursa oyunla kıyaslanacak ki bunu daha önce şeyde yapmışlardı. İlk downgrade'li oyun diyebiliriz dünyada. Ubisoft'un batışının başladığı oyun olan Watch Dogs'un ilk oyununda yaptılar. E3'te gösterdikleri muazzam görselliğin olan görevi bir de şeyle koydular. Gerçek yani günümüze çıkmış haliyle koydular. Dağlar kadar fark var. Ya downgrade demesi önemli değil ya. Oyunun içeriği kaliteli olsun, grafikleri biraz daha kötü olsun. Çok umurumda değil de. CD Projekt Red yine yapmadığı şeyleri, yani kağıt üzerinde, plan üzerinde olan şeylerin işte böyle hani teknolojik taraflarına video yapıp önümüze koyuyor. Sonra bunu oyuna koyamıyorlar. Ondan sonra CD Projekt Red niye oyun çıkarttığı zaman böyle, niye Cyberpunk böyle çıktı? Ya abi çıkar tabii. Kesmişsiniz, biçmişsiniz her şeyi. Son zamana yetiştirmeye çalışmışsınız. Çıkar tabii. Ya ikinci korktuğum noktadan da biri aslında Witcher 2 ve 3'teki ekibin bildiğim kadarıyla çoğu yok. Yani %70 falan yok herhalde. Zaten Witcher 3'ten ayrılan ekibin yeni bir oyun yaptığını biliyoruz. Neydi? Bloodline miydi? Bloodlust mıydı? Unuttum ben oyunun adını ya. Oyun çıkınca oynayacağız. Adını unuttum şimdi. O da aşırı zaten Witcher'a benzeyen bir oyun ki olsun, güzel, benzemesi iyi bir şey bu arada. Yani ben şikayetçi değilim oyunların birbirine benzemesine, boku çıkmadığı sürece. Onlar da mesela ayrı bir oyun yapıyorlar. Yeni ekip bakalım ne yapacak? Ya zaten Ciri'nin, bence dediğim gibi Ciri'nin Witcher olmasından ben işin kolaya kaçtıklarını düşünüyorum. Yani Ciri'nin Witcher olması bence en son olması gereken şeydi ve öyle oldu. Bence kolaya kaçılmış bir hikaye. Hani fanlara birazcık oynamaya çalışmışlar. Çünkü Witcher 3'ün 3 tane sonundan birisinde herkes Ciri'nin Witcher olduğu sonu çok sevmişti. Şimdi Ciri Witcher yaptılar. Şimdi diyorlar ki niye Witcher oldu bu Ciri, ne alaka? Oğlum yani siz de ne istediğinizi bilmiyorsunuz ya ki ben bu arada Ciri'nin Witcher olduğu son değil, kendi kanalımda bitirdiğim son olan kraliçe olduğu sonu kanon kabul ederim. <laughs> Benim için öyle. Çünkü hep şunu savunuyorum. Ciri gibi o evrenin en güçlü 2-3 varlığından birisi. Kadim kan, Ciri bilmem ne. Bataklıkta yaratık şey yapmasın. Bir de elinde imparatorluk gibi bir güç olacak senin. Sen git bütün kıtaya barışı yay. Yani değil mi? Çok güçlü bir karaktersin. Arkanda da bir ordu var. Sauron gibisin oğlum yani. Git kızım git şey yap yani. Barışı sağla. Zaten şey birisin, ahlaklı birisin böyle hani nasıl diyeyim size, iyi karaktersin, iyi bir karaktersin böyle. Baban gibi sapıtmayacaksın, manevi baban gibi olacaksın daha çok belli. Hani Geralt'ı kendine rol model alıyorsun. Yennefer'ı kendine rol model alıyorsun. Hatta Triss'e de ablam diyorsun. Onu da kız kardeşin gibi görüyorsun bir nevi. Evet, bu Geralt, Yennefer, Triss de çok sağlam böyle insanlar. Herkesin hataları vardır. Kendi fevri çıkarları doğrultusunda hareket etmişlerdir ama özünde iyi insanlar. Sevdiklerine zarar gelmesin, masumlara zarar gelmesin. Biz Geralt'ı çok gördük. Canavarı koruyup insanı öldürdüğünü biz de yaptık. Niye? Killing Monster fragmanı işte. Tam bahsettiğim olay yani. Ne yapıyorsun sen diyor. Canavarı öldürüyorum yaprağım deyip kafayı alıyor mesela adamın. Orayı göstermiyorlar da. Hani öyle ahlaklı yetişmiş bir karaktersin. Senin işte amcan Vesemir falan. Ha, bu arada benim ikinci senaryomda, yani benim istediğim senaryo Vesemir'in gençliği üzerine bir oyun olabilirdi. Orada çok da güzel fan servis yapardım. Geralt'ın da küçük halini koyardım. Arada flashbacklerle nasıl Ciri eğitiyorsak biz de Geralt eğitirdik ve Vesemir olarak. Bunun bir Netflix'te bunun bir animasyonu yapılmıştı. Çok beğenmiştim ben mesela. Onun üzerinden böyle onun gibi böyle Vesemir'in gençliğini anlattığı, işte Kurt Okulu'nun iyi yıllarını anlattığı bir Witcher oynasak kimse sesini çıkarmazdı. Çünkü Vesemir'i kimse Geralt'la kıyaslamaz mesela. Vesemir ayrı sevilir çünkü. Kimse kıyaslamaz. Aslında ilk duyurduklarında herkes kendi Witcher'ını yapacak diyorlardı. Yani olurdu ama o zaman da herkes Geralt'a benzetecekti abi Witcher'ını. Şimdi kimse yalan söylemesin. Yeni bir Witcher koysanız, tanımadığımız Witcher koysanız Geralt'la kıyaslayacaksın. İster istemez kıyaslayacaksın yani. Ne yapabilirsin ki? Geralt'ın üzerine nasıl bir karakter yazabilirsin? Altında kalsan oyuncu beğenmeyecek. Ya abi Geralt vardı, bu nereden çıktı ya? Bu öküz nereden çıktı falan diyecekler. Kadın Witcher'da koyamıyorsun. Çünkü çok daha düşük kadınların Witcher olma muhabbeti. Hatta yok denecek kadar az. Ya Ciri'yi yaptılar, tamam, Kadim Kan'la bağlayacaklar. Okey, onu göreceğiz oyunda. Onun teorisini ben ilk videoda anlatmıştım kendimce. Ki çoğu kişi de benim gibi düşünüyormuş zaten.
Yani dediğim gibi Ciri'nin Witcher olma mevzusunu biraz daha derinden deştik. Ben kolaya kaçmak olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle kötü bir oyun olmayacaktır. Gördüğümüz görüntülerin %60'ı 70'i gerçekten olsa okey zaten. Ama ben dediğim gibi gördüğüm anda dedim ki biz bunu seneye oynarız abi. Bitmiş oyun yani. Oyun bitmiş. Asetler her şey hazır. Ama işte hala çıkış tarihi belli değil bu arada. Yani 2027 falan 28 falan diyorlar. Öf, daha ne videolar göreceğiz kim bilir. Bakın videodan sonraki videoda bile downgrade olabilir. Ha, hazır olun bunlara. Ben çok gereksiz bir video olduğunu düşünüyorum. Gaz almak için yapıldığını biraz da valla Unreal Engine 5'çilere yaranılmaya çalıştığını mı ne diyeyim yani, düşün yani öyle düşünmüyorum aslında da gereksiz olduğunu düşünüyorum videonun. Evet, güzel gördük, en azından Ciri hep herkesin içinde susar. Benim şikayetim yoktu ya Ciri'den de. Niyeyse kıza bir anda çirkin muamelesi yapıldı. Ya abi trailer ya, durun bir çıksın bir görelim dedik, çıkarttılar. Ciri abi. Temiz Ciri yani, bildiğimiz Ciri. Konuşması, davranışı. Sesi kalınlaşmış, sesi kalınlaşmış. Kalınlaşacak size bir şey de durun bakalım. Yani bilmiyorum ya, bu gerçekten şu son 5-6 yılda zaten sosyal medya aldı başını gitti. Herkes bir yerden konuşuyor. Arkadaşlar lütfen gördüğünüz haberlerde, konuştuğunuz, izlediğiniz kişilerde eğer gerçekten üstüne basa basa bir şey söylüyorlarsa bir kaynak araştırın ya. Bir kaynak isteyin bu adamlardan. Çünkü çok boş konuşuyor insanlar. Yani özellikle Twitter'da olsun, Instagram'da, ben ikisini de kullanmıyorum. Çok boş konuşuyorlar. Her şeye atarlanıyorlar. Tam böyle bizim internetin ilk çıktığı zamanlarda klavye delikanlısı dediğimiz tipler şu anda klavye ağası gibi takılıyor yani. Bana bir şey olmaz diye lambur lumbur sallamalar falan filan. Hani cringe'ler, linçler, bilmem neler, bokçular, bilmem neler. Garip bir teknolojik dünya olduk abi ya. Nerelere gidiyoruz? Bir yandan animeler, hentai'ler fırlıyor. Başımıza Japon, Çin oyunları sardı falan. <sighs> Dertliyiz. Dertliyiz. Bu konularda dertliyiz. Ama Japonlar da şimdi Uzak Doğu'dan da güzel oyunlar geliyor bu arada. Ona da bir şey diyemiyoruz şimdi yani. <laughs> Bakalım Batılılar ne yapacak? Batılıların toparlanma çabası. Batılılar zaten kıçı şu anda küçük stüdyolara dayadılar. Yani gördüğünüz gibi Polonya stüdyoları kurtarıyor bildiğiniz Batı'yı şu anda. İşte Larian kurtardı falan biraz böyle Avrupa'yı. Onun dışında Ubisoft, EA zaten FC'den kazandığıyla hiç umurunda değil adamların ya. Star Wars'u hala adam gibi güncellemediler. Duruyor öyle. Bitmemiş, teknoloji şey yapılmamış oyun yani. Çok acayip ya. Çok acayip gerçekten. Neyse, ders oluyor ama bunlara. <clears throat> Biraz daha burunlara sürsün. Bak, Batılılardan özgün özgün oyunlar gelmeye devam ediyor. E şimdi Witcher gibi bir oyun daha geliyor. O Witcher'ı kuran ekipten. Bloodline mıydı? Bloodless miydi? Bloodless mi? Black Dawn muydu? Şafak Dawn muydu? Neydi? <laughs> <laughs> Oyun adını unuttum gene ya. Her neyse. Onunla da ilgili bir video yapabilirim bu arada. Biraz daha araştırıp biraz daha böyle videoları... Gerçi canlı yayında yapmıştık onunla ilgili söyleşiler de. Yani toparlayacak olursak arkadaşlar, Witcher 4'ün yayınlanan teknoloji demosu beni heyecanlandırmaktan çok korkuttu. Yani teknoloji demosu nedir ya? Bari gameplay demosu yayınla, 20 dakikayı biz de oynayalım. Değil mi? Ya yapmazlar tabii böyle bir şey de. Yani diyeceklerim bu kadar. Bütün haberleri baştan sona okudum bu videoyu hazırlarken ve dediklerim dışında da ekstra bir şey göremedim. Ha, gözümden kaçırdığım bir şey olduğunu düşün. Bu arada kaynaklı haberlerden okudum tabii ki. Yoksa Twitter'da çok şey dönüyor canım. O Ciri değil diyenler bile var yani. Siz düşünün, kafalar orada artık. Aa, bu Geralt'tır ha kesin diyenler var. Kafalar orada yani o taraflarda. Aman aman diyeyim. Dediğim gibi kaynak isteyin her zaman insanlardan. <clears throat> Benim kaynaklarım da yerli ve yabancı haber siteleri. Onu söyleyeyim. Ya Witcher 4 ile ilgili diyeceklerim bu kadar. Ben biraz korkuyorum Witcher 4 ile ilgili. Umarım güzel haberler almaya devam ederiz. Çıkış tarihinin hala olmayıp böyle bir videonun olması beni çok daha korkutuyor. Bakın ben korkuyorum. Help me. Help me. Ben korkuyorum. Yani umarım, çünkü güzel çıksın istiyorum, iyi çıksın istiyorum. Witcher 3 tadı vermesin, yepyeni bir Witcher tadı versin istiyorum. Onu da söyleyeyim. Ya işte Witcher 3 ile kıyaslamayalım. Aa, bu da bambaşka bir oyunmuş ya deyip sevelim istiyorum. Yıllarca konuşalım istiyorum. Dünyanın en iyi oyunlar listelerinde üst sıralarda görelim istiyorum. CD Projekt'in başarılı olmasını istiyorum. Hala vizyoner, vizyon sahibi insanlar olduklarını düşünüyorum ki Cyberpunk'ı çok güzel toparladılar. Ama Witcher 4'ü toparlamasınlar, direkt toparlanmış çıkarsınlar. İlla tabii ki sıkıntılar olacaktır. Ondan yana bir sıkıntımız yok ama oyunun temeli sağlam oldu ya. Witcher 3 de çok temiz çıkmadı bu arada. Ben gerçi 5-6 ay sonra oynadım. Yurt dışındaydım o dönemde ama insanlar anlatıyorlar. Çok sorunlu çıktığını söylüyorlar Witcher 3'ün. Şu an kaymak gibi mesela. Onlar olur. Cyberpunk da keza öyle ama Cyberpunk'ın benim zaten eleştirdiğim tarafı optimizasyonu değil, tam tersine vaat edilen içeriklerin olması, o beklediğimiz RPG olmamasıydı. Tam böyle bir Cyberpunk RPG o. Çünkü biliyorsunuz Cyberpunk 2077 evreni bir masaüstü oyundan geliyor. Aynı Baldur's Gate gibi. Yani D&D gibi. Onlar da masaüstü oyundan geliyor ve masaüstü oyunun oyunundan bir bilgisayar, masaüstü oyununun bir bilgisayar oyunundan da aynı derecede bir RPG çılgınlığı beklersiniz ama biz RPG'yi ucundan da attık. Yani seçimlerimizin de çok bir şey etkilediğini düşünmüyorum. Evet, en güzel görevler paraliz görevi bence bu oyunda, oyundaki en güzel görev. Yarım kalıyor zaten, ne olduğunu anlayamıyoruz. Hani boşlukları doldurabileceğimiz bir görev değil. Böyle bazı görevler olur ya. Görev bitti ama boşluğu kafanda sen doldur. Paralizler öyle bir görev de değil.
O da mesela bir DLC ile bağlanır diyorduk. O da olmadı. İşte böyle yarım kalan işler görmek istemiyoruz Witcher 4'te. Witcher 4'ümüzü verin, döverim. Basarız orayı. İbnelerle, aksilerle, koyanlarla dalarız oraya. Bak Polonya seferine çıkarız Witcher 4 için. Kızdırmayın bizi. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Sizlerin de yorumlarını, görüşlerini bekliyorum. Evet biliyorum biraz böyle bildiğiniz şeylerden bahsediyorum. Dediğimiz gibi bu zaten benim ne düşündüğümle alakalı bir videoydu. Bir sonraki videonun da konseptini siz yazın aşağıya. Hangi oyunla ilgili, tabii benim ilgim de olması gerekiyor oyuna. Mesela GTA 6 ile ilgili çok bir şey konuşamam. Gördüğüm ufak tefek haberlerden, yani trailerını bile bir kere izledim. GTA 6 falan beklemeyin benden videosunda ama başka tarzda bir oyun. Yani Clair Obscur ile ilgili bir video yapmak istiyorum. Çünkü Clair Obscur bence değeri çok bilinmedi. Özellikle Türkiye'de ben hala Clair Obscur'un çok değer görmediğini düşünüyorum. Onunla ilgili video yapmak istiyorum ama Clair Obscur ne kadar iyi bir oyun olduğuna değil de Clair Obscur'un altındaki, çünkü bununla ilgili çok güzel bir yazı okudum. Altındaki ana fikirle alakalı ve Clair Obscur ekibinin başından geçenleri bir 45 dakikalık videosu var YouTube'da. Onu da izledim. Onunla da ilgili içeriklerin olduğu bir video düşünüyorum. Bakalım onu da üşenmezsem yapacağım. Evet, yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Witcher 4 ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala destek vermek istiyorsanız da beğeni, yorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.